Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yazlık üstlerimiz adlı bir video çekiyoruz. Hemen uzatmadan başlayacağız çünkü biraz uzun bir video olacak. Evet, ilk iki bu. Göster.
Benimki bakın böyle kurdaleli. Şurada kelebek var. Şurada da kelebek var.
Benimki daha güzel.
Kızlar. Benimki daha güzel. Arkadaşlar bekle. Bakın pantolonuma.
Pantolonu. Bakın.
Zaten sandalyedeyim ya, gösterebilirim abla.
Evet, sandalyeye çıktı çünkü ilk başta biz çekmeyi denedik fakat görünmüyordu. Evet, beni tutma.
<laughs>
Çok komik. Hemen ikinciye geçelim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı ve ve daha olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Demeden önce sizlere bir şey söyleyeceğim. Instagram adresim hemen burada Eyidilm iki bin beş. Oradan sorularınızı yolluyorsunuz. Eğer Instagram'ınız yoksa videolarımın altlarına yorumlar bırakabilirsiniz. Onları da cevaplayacağım. Ve arkadaşlar ben bu videonun sonunu çek, çek, e, ben editlemeyi bitirmedim.
Çekme.
Dört parça, beş parça mı ne birleştirdim. Dört parça birleştirdim. Beşinci parça sonuydu. Sonunda birkaç tane daha kıyafet gösterdim ve yatağımın dağınıklığını da göstermiştim. Bir sürü kıyafet yığılıydı hatta oraya. Maalesef annem orayı silmiş. Niye bilmiyorum. Evet. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Elif gel.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Gel bir öpücük yolla. Bak. Görüşürüz yap.
Görüşürüz.